Şu kızıl taşları da şöyle koyduktan sonra tamamdır bakalım. Dönüştürme makinem bitti. Arkadaşlar bu dönüştürme makinesi sayesinde birazdan elementlere dönüşeceğiz. Ve sonra Tombiş'i trolleyeceğiz. Çok komik olacak arkadaşlar. Eğer sizler de şimdi bizim elementlere dönüşüp Tombiş'i trollememi istiyorsanız herkes şu anda video like atsın bakalım. Hadi like atın, like atın, like atın. Eğer like atmazsanız dönüşüp trollemem. Oo, şuna bakın, herkes videoya like atıyor. O zaman arkadaşlar artık trollümüze başlayabiliriz. Şimdi gideceğim ve Gökçe'yi çağıracağım. Sonra elementlere dönüşeceğiz. Hadi bakalım şöyle çağıralım Gökçe'yi. Gökçe, Gökçe, Gökçe kapıyı açsana.
Dur geldim, kapıyı kıracaksın. Ne oldu Gürol?
Gökçe makine bitti. Sana bir tane makineden bahsediyordum. Hatırlıyor musun? Dönüştürme makinesi. Bak işte orada.
Vay canına. Ne ara yaptın sen bu makineyi? Peki işe yarıyor mu Gürol?
Evet Gökçe tabii yarıyor. Daha demin birkaç defa denedim yani. Çaktırmayın arkadaşlar. Şimdi Gökçe'nin üzerine deneyeceğim. <laughs> Evet Gökçe ya, tabii ki de denedim. Hadi gel bakalım. İçine gir ve ben de buradaki bilgisayardan kodlamaları yazayım ve seni elemente dönüştüreyim.
İşe yaradığına eminsindir umarım. Bak geliyorum sana güvendiğim için.
Ya tabii ki de bana güvenebilirsin Gökçe. Yani başka kime güveneceksin ki? <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım şöyle kapını kapattım. O zaman hazırsan şimdi gereken kodlamaları giriyorum. Gökçe su elementine dönüşsün. Tamamdır. Düğmeye basıyorum Gökçe. Hazır mısın?
Sanırım hazırım. İyi tamam, hadi bas tuşa.
Oo, basıyorum basıyorum bastım.
Hı? Neler oluyor? Bir şeyler oluyor. Dönüşüyorum galiba. Hı? Gürol, canım çok yandı. İşe yaradı mı?
Hani bakayım Gökçe. <gasps> Vay canına. Oha, su elementine dönüşmüşsün. Gökçe'nin su olmuş.
Hı? <chuckles>
Bacakların, kolların, hatta yüzün de su olmuş. Vay be.
Vay canına. Gürol, makinenin işe yaradığına inanamıyorum. Sen bir var ya buluşçusun. İnanılmazsın gerçekten.
Aa, o da ne?
<laughs>
Oh, ne yaptın daha demin sen ya?
Bilmiyorum ki. Bir saniye. Bu da ne ya? Şöyle bir kullanayım. Aa, neler oluyor? İmdat!
Oha!
Aa!
Oha, sen su elementisin ya Gökçe. Gücün var.
Doğru. Gücüm var gerçekten. Bu efsane.
Aa!
Aa, pardon, özür dilerim. Aa, özür dilerim.
Aa! Olamaz.
Ha?
Buza dondum. Aa! Gökçe beni niye dondurdun?
Ya daha kullanmayı tam olarak bilemiyorum. Vay canına. Az önce seni dondurdum. Tekrar yapacağım. Beklesene. Dur be.
Aa! Hayır.
Şöyle bir saniye.
Aa! Dondum. Hayır. Oh, çözüldüm. Ya Gökçe benim üstüme döneme bak. Beni dondurma.
Aman aman iyi tamam be Allah Allah. Hadi sen de gir makineye, çok heyecanlıyım.
Tamamdır, evet ben de çok heyecanlıyım Gökçe. Hemen şöyle makineye girelim. Kapımı kapat ve oraya Gökçe elementin adını yaz ve sonra beni dönüştür.
Tamamdır, bu çok basit. Yazıyorum o zaman şöyle. Tamam, hazır mısın? Tuşa basıyorum.
Evet hazırım Gökçe, de beni elemente dönüştür.
O zaman 1, 2, 3.
Aa, canım birazcık acıdı Gökçe.
Acır tabii ya, makineyi birazcık bozuk yapmışsın. <gasps> Vay canına. Gürol işe yaramış, her yerin ateşten.
Nasıl yani? Bir dakika bakmam lazım kendime. Oha! Oha! Ateş elementi olmuşum. Vay canına. Gökçe şuna bak. Ateş elementiyim.
<chuckles> Peki ben sana dokunsam ne olur?
Eğer bana dokunursan sen buharlaşırsın çünkü sen bir susun. Aa, bir dakika. Galiba benim özel güçlerim var ya. Bir dakika bakmam lazım. Şöyle. Oha! Oha!
Ha?
Gördün mü Gökçe? Gökyüzüne ateş düşürdüm. Bak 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 bak. Bak. Tam senin üstüne düşürüyorum.
Ya, kes şunu yapmayı. Vallahi bak seni dondururum tekrardan görürsün, anladın mı?
Aa, yapma. Tamam o zaman bekle. Başka gücüm de var. Aa, ateş atıyorum.
A! Kes şunu, kes şunu. Sen çok olmaya başladın. Al dedim sana.
Aa, o zaman ateş patlaması geliyor. Wow! Oy, çok iyi be. Elementlerin gücü adına.
Vay canına. Efsanesin Gürol. Çok güçlüsün.
Vallahi harbiden çok güçlüyüz Gökçe. O zaman güçlerimizi de aldık ve dönüştük. Hadi gel bakalım. Gidelim ve şimdi Tombiş'i trolleyelim.
<chuckles> Evet hadi gel bakalım birlikte gidelim.
Hadi gel gidelim Gökçe. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Kapısına Gökçe ışın atacağım ve sonra Tombiş de ne olduğunu şaşıracak.
Hımm. <chuckles> Hadi o zaman ne duruyoruz?
Hadi bakalım şöyle. Aa, Tombiş'in kapısını yakıyorum.
Ulan ne oluyor, ne oluyor? Ulan bu ses ne? Göğe amca, Gökçe abla şey ne oldu?
Merhaba Tombiş.
<chuckles>
Biz elementlere dönüştük. Benim artık adım Ateş Gürol. Bu da Su Gökçe.
Aynen, aynen Tombiş buraya gel bakalım. Hu.
Aa, olamaz ya, beni donduruyor, beni donduruyor.
Buraya gel Tombiş. Buraya gel. Vaa, ateş atıyorum sana. Vaa!
Aa, olamaz, yendim anam. Yendim, yendim, yendim.
O zaman Gökçe onu dondur bakalım yandıysa.
Tamamdır buraya gel, tamam mı? Al bakalım, al dedim sana.
Aa, dondum.
Ne yapıyorsunuz siz bana ya? Ne yapıyorsunuz?
Buraya gel Tombiş. Şimdi sana ışın atacağım gökyüzünden. Ua ua.
Eve kaçıyorum ben. Gidin başımı bırakın. İmdat!
<laughs> Gördün mü Gökçe? Onu nasıl da trolledik ama hemen eve kaçtı gitti.
Normal Gürol, ben çok korkardım. Aşırı güçlüyüz, şu hale bak.
Harbiden aşırı güçlüyüz. O zaman Gökçe şimdi Tombiş'in evini patlatacağım. Hazır mısın bakalım? Tombiş bunu görünce var ya şaşıracak.
<chuckles> Hazırım, hadi patlat bakalım.
O zaman şimdi Tombiş'in evinde mega bir patlama yapacağım. Ve bam!
Ne oldu? Sen hemen ne yaptın benim?
<laughs> Tombiş, senin evini patlattım. O zaman sen bekle bekle, yarım kalan yerinde patlatayım da şöyle. Şöyle hemen. Bam!
Anam evim gitti. Evim gitti canım evim benim canım evim. Ne yaptın sen bana?
<laughs> Evini patlattık Tombiş. Hey hey. O kadar yaklaşma bana. Yoksa sana var ya şöyle bir gelirim. Işın atarım sana, ateş atarım.
Tamam abi özür dilerim. Lütfen bana bir şey yapmayın. Ne istiyorsanız yaparım, tamam mı? Lütfen bana bir şey yapmayın lütfen, evim mahvoldu.
Ne istiyorsak yapacak mısın? Bana bak, şöyle bir sabit dur bakalım sen önce. Hı.
Dondum. Tamam tamam, ne istiyorsanız yapacağım yemin ederim.
Element su Gökçe. Ne istesek sence Tombiş'ten?
Element ateş Gürol. Ne yapsak biliyor musun? Ne yapalım ya? Ben de bilemedim.
Bence benim bu sıralar çok paraya bir ihtiyacım vardı ve bankaya da borcum var. O yüzden elmas alabiliriz. Tombiş git evden bize elmaslarını getir.
Ne? Elmas mı?
Evet, duymadın mı? Yoksa sana bak ateş atarım ha.
Tamam.
Bak geliyor bak, geliyor bak. Hı.
Tamam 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 tamam. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Hemen hemen elmaslarımı getiriyorum abi. Hemen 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 getiriyorum.
Hepsini getir, hepsini. Bir tane bile bırakma.
Tamam ya getireceğim. Bekleyin beni bekleyin.
<laughs> Şuna bak Gökçe, şimdi Tombiş'in bütün elmaslarını alacağım. İzle izle, hepsini alacağım. Ha, getir bakayım Tombiş.
Bu kadar var abi.
Bu kadarım var. Bu ne oğlum? Sende var ya daha fazla vardır eminim. Git getir onları da.
Yok yok vallahi yok ya. Bu kadar daha var.
Bak. Bu kadar diyorsun. Elinde gördüm. Elinde gördüm. Değil mi Gökçe? Gördün sen de.
Evet, ben de gördüm. Bak ya verirsin ya da seni dondurur cebinden alırım ha.
Tamam. Ya. Alın. Hepsini veriyorum size. İşte sadece bu kadar var. Bu kadar.
Hani bakayım. Oo, bayağı bir elmas. Tamamdır Tombiş. Teşekkür ederiz sana. Oh Gökçe, şöyle sana vereyim de yarısını. Al bakayım sen de.
Teşekkür ederim valla. Borçlarıma çok iyi gelecek. Aferin Tombiş, akıllı ol çocuk.
Tamam artık eve gidebileyim değil mi?
Hayır, eve gidemezsin. Hadi gel bakalım, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya, nereye gidiyoruz?
<chuckles>
Bırakın beni. Ya kafamı bıraksana şu Gökçe. Bıraksana kafamı.
Kımıldama. Kımıldama valla dondururum seni ha.
Aynen öyle Tombiş, bak vallahi ışın atarım sana bak. Gökçe tutar seni öyle. Sonra ben de gelirim böyle. Işın atarım sana, ışın atarım.
Tamam tamam valla. Özür dilerim. Nereye gidiyoruz, hadi gidelim.
Hadi bakalım Tombiş. Seninle birkaç yarışmalar yapacağız. Yürü bakalım, gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar şimdi Tombiş'i Gökçe ikimizin yaptığı ateş ve su element yerine gidiyoruz. Evet Tombiş, görmüş olduğun gibi burası ateş elementinin yeri. Burada bir parkur var ve burada altın dikenlerden geçme oyunu var ve sonra doğru lav yanlış lav oyunu var. Bakalım acaba bu oyunları doğru bir şekilde geçebilecek misin? Tam 3 hakkın var. Eğer 3 defa ölürsen kaybedersin ve eve bir daha dönemezsin. Ömrünün sonuna kadar burada yaşamak zorunda kalırsın.
Olamaz. Tamam o zaman. Ne zaman başlayayım?
3, 2, 1. Hadi bakalım başla.
Tamam. Şöyle atlayayım. Sonra buradan buraya, buradan buraya. Çok dikkatli olmam lazım. Çok dikkatli olmam lazım.
Tam 3 defa ölme hakkın var Tombiş. Bak dikkatli ol. Eğer ölürsen sıkıntı.
Tombiş düşer ki. Tombiş düşer ki. Tombiş düşecek. Tombiş düşecek. Düşecek. Tombiş düşecek.
Ya sus ya sus.
Düşecek. <chuckles>
Bana su atıyor, su atıyor. Göğe amca bir şey söyle. Ateş Göğe amca.
Aa, atar, istediğini yapar. Hatta ben bile atarım Tombiş, tamam mı? İstersem atarım ben bile. Al bakayım sana.
Ya ben tamam özür dilerim.
Aa. <laughs> Gökçe, Tombiş öldü bir defa. Tombiş, 2 defa ölme hakkın kaldı. 2 canın kaldı.
Tamam, hemen yapacağım, hemen yapacağım. Hadi bakalım. Şuradan şöyle hızlı hızlı yapmam lazım. Hızlı hızlı. Tamam, buraya atladım. Sonra buraya atladım. Hadi bakalım şöyle. Hadi geliyorum, geliyorum. İşte bu. Yapıyorum. Görüyor musun? Bak yapıyorum işte.
Aferin sana. Önünde çok az bir mesafe kaldı. Acaba engel mi olsak? Ne diyorsun Su Gökçe?
Bence kesin engel olmalıyız Tombiş'e.
Hayır yapmayın. Yapacağım, göreceksiniz, yapacağım. Hadi bakalım. Sonra buradan da şöyle atladım. Yaptım.
Vay canına. Aferin Tombiş. Seni tebrik ederiz Allah. İlk buradaki ateş parkurunu yapmayı başardın. Şimdi kapıyı aç ve sıradaki oyuna geç.
Tamamdır. Kapıyı açtım. Burada ne? Burada dikenler var.
Aynen öyle Tombiş. Burada dikenlerden labirent var. Bakalım acaba bu dikenlerden geçebilecek misin ölmeden?
Yapacağım. Göreceksin. Hadi bakalım şöyle. Buradan şöyle geçeceğim. Sonra buradan böyle dümdüz. Olamaz, diken Atarsa ölürüm.
Bak Tombiş, 2 tane kalbin kaldı, ben sana söyleyeyim. Eğer ölürsen ne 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 oyunu kaybedersin ve ömrünün sonuna kadar burada yaşarsın. <laughs> Değil mi Gökçe?
<chuckles> Evet, ömrünün sonuna kadar yaşarsın valla. Ama birazcık engel. <chuckles>
Aa, yapma yapma yapma. Dikene basıyordum. Tamam. O zaman buradan şöyle dümdüz gideceğim. Aa, koşacağım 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 koşacağım. Hadi bakalım. Tamam. Sonra buradan şöyle şöyle döneceğiz. Ve sonra buradan şöyle dümdüz gidiyorum. Kapı orada, kapı orada, yaşasın.
Ya of! Burayı da geçti.
Vallahi harbiden Tombiş abi, burayı çok hızlı geçtin ya labirenti. Vay canına, gerçekten tebrik ederim seni. Evet, şimdi sıradaki oyunumuzun adı Tombiş. Bak 3 tane burada lavlar var, tamam mı? Bu lavlardan bir tanesi gerçek, bir tanesi sahte lav. Hadi bakalım, yapabilecek misin?
Acaba hangisi sahte, hangisi gerçek? Bence ortadaki sahte lav. Hadi bakalım. Geçiyorum. Yendim.
<laughs> Gördün mü Gökçe? Tombiş öldü. Tombiş ne oldu?
Olamaz. Sadece bir kalbim kaldı.
Evet Tombiş, sadece bir kalbin kaldı. Hadi bakalım, eğer bir defa daha ölürsen oyunu kaybedersin.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi oradaki sahte şey, doğruysa bu sahte lav. Bu sahte lav. Hadi bakalım şöyle. Aa, evet yaşasın. Bu sahteymiş, bu sahteymiş.
Evet Tombiş, ilk etabı yaptın. Önünde tam 4 tane daha lav bölümü var. Bakalım acaba yapabilecek misin?
Tamam o zaman. Hangisi acaba? Bu sahte, bu sahte. Aa, sahteymiş.
Vay canına be.
Hımm.
Nasıl yaptı gördün mü Gökçe?
Hakikaten ikisi de gidiyorsun ama bunda kesin bulamaz. Bak görürsün Gürol.
Bence de bunu kesin bulamayacaksın.
Bence ikisi bu sahte, bu sahte. Hadi bakalım geçiyorum. Aa, sahteymiş, yaşasın.
Oo Tombiş, hadi bakalım, önünde tam 2 tane kaldı. Eğer yapamazsan burada yaşarsın. Hadi bakalım Tombiş, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Hangisi? Bence en sağdaki sahte, en sağdaki sahte. Sahteymiş.
Oha, yapıyor yapıyor Gökçe, görüyor musun?
Vay canına, hakikaten yapıyor Tombiş. Hadi bakalım son günün kaldı.
Bence yine en sağdaki sahte, en sağdaki sahte. Sahtelermiş.
Vay. Tombiş ateş parkurlarını geçti hepsini de. Hem de tam bir kalbi kala.
Gerçekten bir kalbin kala ama Tombiş tebrik ediyorum seni. Hakikaten iyi ilerliyorsun.
Harbiden Tombiş, ben de seni tebrik ederim.
Artık eve gidebilirim değil mi? Beni tebrik etmeyin. Ben eve gitmek istiyorum.
Oyun.
Hayır Tombiş. Şimdi sırada su elementi yeri var. İşte bu. Görmüş olduğun gibi Tombiş, sırada su elementi yarışması var. Ve bunu Gökçe anlatacak.
Evet Tombiş'cim, şimdi beni iyi dinle. Önünde bir tane tekne var. Tekneyle bu halkaların arasından ama asla halkalara dokunmadan karşıya gelmen gerekiyor. Bakalım yapabilecek misin?
Hadi bakalım Tombiş.
Tam o zaman başlıyorum.
Hadi bakalım Tombiş. Tam yine 3 kalbim var. Acaba yapabilecek misin?
Tamam, şuradan şöyle gideceğiz. Sonra buradan şöyle geçeceğiz. Hadi bakalım şöyle geçeyim.
Peki önüne birazcık engel koysam ne olur Tombiş?
Aa, olamaz, buz yaptı.
<chuckles>
<laughs> Hadi bakalım Gökçe, engel koy, engel koy ona, yapamasın.
Bence de birazcık engele ihtiyacın olacak.
Aa, olamaz. Hayır. Her yer buz oldu. Ben buradan nasıl geçeceğim? Buzun erimesi lazım. Buzların. Tam eridi. Hemen geçelim şöyle. Hemen geçelim.
Oo, Tombiş'e bak. Çok iyi yapıyor.
Gerçekten iyi yapıyorsun ve bu benim hiç hoşuma gitmedi Tombiş.
Aa, olamaz. Buz, buz. Buz. Buz var yine buz var. Hadi buz, eri buz, eri buz. Hızlı olmam lazım. Tamam, burada geçtim. Sonra hadi bakalım. Ano, ano, ano yapamıyorum. He, tamam, sonra buradan şöyle. Yaptım.
Oo, aferin Tombiş. Gerçekten seni tebrik ederiz. Gökçe o kadar sana engel koymasına rağmen buraya geçtin.
Vay canına Tombiş, ben de seni gerçekten tebrik ediyorum ama her şeyi başarmadın. Öyle tekneyle halkaların arasından geçmek olmaz. Şimdi burada görmüş olduğun resmi bakalım karşıya geçirebilecek misin? Bunu yapamazsan kalırsın.
Aynen öyle. Şimdi Gökçe ablan seni Game Mode 1'e geçiriyor. Hadi bakalım Su Gökçe. Hemen Tombiş'i Game Mode 1'e geçir. Sadece bu resmi yapması için ama.
Tamamdır, o zaman Tombiş Game Mode 1'e geçsin.
Geçtim, geçtim. Tamam, hemen yapmam lazım, hemen yapmam lazım.
Hadi bakalım Tombiş, tam 2 dakikan var. 2 dakika içinde yapman lazım. Eğer yapamazsan senin oyunun biter ve artık burada yaşarsın.
Hadi bakalım. Şimdi şuradaki şöyle blokları alıyorum. Hadi tamamdır, aldım. Sonra şunları şöyle koyuyorum. Oo, yapmam lazım. Çok hızlı yapmam lazım. Aman yoksa ömrümün sonuna kadar burada yaşamak istemiyorum.
Gökçe, baksana Tombiş'i çok iyi yapmıyor mu ya?
Gerçekten ben de şaşırıyorum, hızlı ilerliyor. Vallahi biz kalır diye düşündük ama Gürol <chuckles> hiçbir yerde kalmadı vallahi.
<laughs> Harbiden Gökçe hiçbir yerde kalmadı.
<chuckles>
Ama baksana resmin aynısını yapıyor gerçekten de.
Tombiş, resimde en ufak bir hata olursa hayatının sonuna kadar burada bırakırım seni valla.
Aynen öyle Tombiş, hayatın sonuna kadar burada kalırsın.
Yapacağım, Yapacağım göreceksiniz. Burayı yapacağım ve eve gideceğim, tamam mı?
Bakalım acaba yapabilecek misin? Son bir dakika Tombiş, son bir dakika.
Ne? Bir dakika mı? Olamaz.
Hadi bakalım hızlı, bizim şakamız yok Tombiş, vallahi bak. Bizim şakamız yok, ona göre sana var ya ışın atarım yoksa. Sana ışın atarım Tombiş, duyuyor musun beni? Uaa!
Ha, yapma be.
Valla ben buz atarım, buz.
Resme zarar vermeyin.
Aa, şöyle acaba Tombiş'in birazcık resmini yaksam mı? Uaa!
Ha, yapma.
<chuckles> Ya da acaba ben de azıcık resmi buza mı dönüştürsem?
<laughs>
Ya Gökçem lütfen yapma, lütfen yapma. Yapıyorum işte bak resmi, görüyor musun?
Hızlı ol, sıkıldım vallahi ya. Bir dakikan bitiyor. Son 20 saniye. 19, 18.
Evet Tombiş, dakikam bitiyor. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Tombiş orada kaldı. 2, 1. Oo, son bir saniye kala yaptın Tombiş.
O!
Vay canına, hem de aynısını yaptın. Seni tebrik ederim.
Yaptım değil mi? Bitti değil mi? Artık eve gideyim mi?
Hayır, eve gidemezsin.
I Hayır. <chuckles> Evet, gidemezsin. Şimdi 3. oyunu anlatıyorum. Burada görmüş olduğun sivri bloklara asla dokunmaman gerekiyor. Dokunursan ölürsün. Böyle böyle engelleri aşman lazım.
Aynen öyle Tombiş. Hadi bakalım gelebilecek misin?
Tamam, dikenleri değmeyen, dikenleri değmeyen. Yaptım.
Vay be, Tombiş ilkini geçti. Bakalım Tombiş bunu yapabilecek misin? Hadi gel bakalım sen de. Hop, aa, Tombiş geldi.
Bunu da yaptım, gördünüz mü?
Aferin sana. Şimdi sırada buradaki delik var. Hadi gel bakalım Tombiş.
Geleceğim, geleceğim. Oh, az kalsın değiyordum.
Vallahi Tombiş, eğer bu dikenleri değersen direkt ölürsün. Hadi gel bakalım. Şimdi buraya atla.
Buradan da geçtim seni.
Atladım.
Wow, Tombiş yapıyor. Hadi bakalım Tombiş. Şimdi sırada burası var.
Atlıyorum. Yaptım. Bitti.
Hayır Tombiş.
Hımm.
Arkana bak bakayım ne var.
<laughs> Ben su elementi. Şimdi bunu geberteceğim.
Olamaz Tombiş. Su elementi seni öldürecek. Çabuk sandıktan kılıcı al ve onu öldürmeye çalış.
Hemen kılıç almam lazım. Kılıç aldım. Gel buraya, söyleme dişini bitireceğim senin.
<laughs> Buraya gel seni küçük tombiş. İşini bitireceğim senin. Ben su elementiyim.
Al bakayım sana. Al bakayım sana. İşini bitireceğim senin. İşini bitireceğim seni. Buraya gel. Öldüreceğim lan seni. Oğlum sen kimsin? Tombiş'i kapatıyorsun lan. Kimsin sen?
O!
Oha. Şuna bak. Tombiş bütün hepsini yaptı be.
Vay be.
Gerçekten Tombiş helal olsun ya. Ne diyeyim artık sana?
Gerçekten helal olsun Tombiş sana.
Artık eve gidebilirim değil mi? Artık eve gidebilirim değil mi elementler?
<laughs> Ha, Tombiş hala anlamadı Gökçe, görüyorsun değil mi?
Evet, tam bir akılsız bu çocuk ya. <chuckles>
Tombiş bak bakalım aslında biz kimiz? Bak Tombiş benim Gürol amcan. Bu da Gökçe ablan senin. Makine sayesinde dönüştük ve seni trolledik.
Nasıl yani? Siz beni mi trollediniz?
Evet Tombiş. Hadi bakalım Tombiş, sen birazcık burada takıl. Biz kaçıyoruz. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Baybay. <chuckles>
Bırakmayın beni! Buraya gelin! Buraya gelin! Bırakmayın beni!
<laughs> Tombiş yapacak bir şey yok. Orada kalman lazım. Birkaç gün kal da orada aklın başına gelsin. Çünkü sen beni her gün trollüyorsun. Bugün de ben seni trolledim. <laughs> Ha, Tombiş ezik trollendi.